Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina. Şimdi bu da Yasemin. Anne video çekiyorum. Bu da Yasemin. Çünkü herhalde gördünüz yani. Ee, şöyle göstereyim tekrardan. Evet. Şöyle. Yasemin kameraları selam ver kızık. Kızım, kızık demişim kızım. Um, arkadaşlar bizim okulda Nigar adlı bir arkadaş var. Nigar'ım aşkım. Senden çok özür dilerim. Yani nedeni biliyorsun. Arkadaşlar şimdi e, buradaki e, şeylerimizi tanıtıyoruz. Bir de yaprak A S M R diyoruz. Ben o asmır diyor, a, asmır diyor okunuyor biliyordum. Ama A S M R'ymiş yani. <laughs> Bir şey bilmeden konuşmak. Öncelikle böyle örtüyü sabitlemek için şöyle. Şöyle bir dakika. Heh, tamam. Böyle masamızın şeyler geçiyor. Burada öncelikle bir kül tablomuz var. Burada da kaktüslerimiz var. Bunları haftada bir suluyoruz. Gonca abla verdi. Gonca abladan çok teşekkür ederim. Video çekiyorum.
Çok soğuk.
Ay, video çekiyorum ya.
Çok soğuk bebeğim lütfen.
Anne ya.
Seni bekliyorum lütfen.
Anne ne olur.
İki dakika bile.
İki dakika değil anne.
Mina çok soğuk.
Anne video, anne video çekiyorum, sesim çıkıyor. Arkadaşlar şimdi bahçemizi tanıtıyoruz. Ee, burada bir tane motor durmuş. Bir dakika. İşte burada bir tane motor durmuş. Bilmiyorum kimin. Burada böyle e, her hafta atıyorlar işte bir şey. Hafta değil hatta şey. Her şeyi atıyorlar böyle. Her şeyi atıyor. Her gün filan atıyorlar. Burada ben kayısının şeyini attım. Çöpünü aşağı yani şeyine e, çekirdeğini attım. Çekirdeğini de attım. Neden biliyor musunuz? Şey erik ağacı çıksın diye de arkadaşlar şöyle bir tane bir şey gördüm. Ay sümüklü böcek. Anne sümüklü böcek. Anne sümüklü böcek tam bahçemizin orada.
Tamam boş ver. Elleme sen sakın ellerini leke olur.
Ellemeyeceğim. Ayağımı iteyim mi?
Ha?
Ayağımı iteyim mi?
Ay, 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 ay. Anne şurada.
Tam orada kal. Biraz daha it.
Ay anne itemem.
Gidiyor gidiyor zaten gidiyor. Gidiyor, elleme ölmesin günah.
Hadi bakın şurası. Böcek var bir tane.
Yani çok üşüdüm, hadi gir içeri annem.
Bahçemizde. Şurada böcek var neyse. <laughs> Daha yaprak A S M R yaptım. Burada Yasemin işimizin su kabı şikosu var. Su kabı yani. Bunu ben böyle duruyor. Ee, şimdi herhalde yaprak ha dur. Süslerimi tanıtmadım. Hadi bakın şurada bir tane nazar var. Burada atmalı mıydı bir şey var. Bir dakika arkadaşlar. Burada atmalımız var. Atmalı mıydı? Bir tane şeyimiz var. Burası dıştan görünüşü böyle. Acaba burası böyle dıştan görünüşü. Şimdi burada bir tane rüzgar gülümüz var. Şöyle. Burada bir tane e, şeyimiz var. Burada işte burada, burada da gene nazar boncuğu var. Annem herhalde nazar boncuğunu çok seviyor. Burada e, pervanesi kopmuş bir rüzgar gülü gibi bir şey var. Ev, ev şeyinde. Ha, böyle duruyor. Burada bir tane balığımız var. Burada değerli misafirimiz yazmış var. Tam sümük böcek şimdi gidiyor. Oy. Anne gitmiyor.
Hadi Mina sen girer misin artık içeri?
Anne dur ya.
Bağırma bana, orada girse seni öldürürüm.
Ayşe tamam şimdi hızlıca tanıtıyoruz. Burada yaprak A S M R bölümü için çekiyorum. Şimdi yaprak A S M R'ye geçebiliriz.
Bunlardan bundan sonra.
Geçebiliriz. Geçtik zaten. Ben başka yaprak A S M R bölümü çünkü yani yani yaprak A S M R'miz bitti. Burası evimizin dıştan görünüşü. İşte böyle. Perdemiz falan var arkadaşlar. O zaman bir dakika arkadaşlar, açılışı, ay kapanışı başka bir yerden yapacağım. İstiyor. Burası bizim site. O zaman bay bay arkadaşlar. Ay şurası bakın. Bakın şurası bizim ev. O zaman